Evet, bugün Reşat Menekşe kardeşimizle bir röportaj yapacağız. Bu röportajın konusu tersaneler. Reşat kardeşimiz tersanede çalışıyor. Ne iş yapıyorsun kardeşim tersanede?
Montaj ustası olarak çalışıyorum. Hani geminin çürümüş parçalarını, revizyon görecek parçalarını düzeltip yerine montalayan kişi bizleriz. Montaj ustaları.
Tamam. Kaç yıldır çalışıyorsun peki?
Ortalama 5 yıl oldu. Şu an 6. yıla gireceğiz. Allah bir aksilik göstermezse bu şekilde devam edecek. İşimizi seviyorum.
Tersaneciliğin artıları neler, eksileri neler sence?
Abi artı pek bir artısı yok. Sadece para bakımından birazcık daha iyi. Hani eksisi her yeri eksi. Pislik desen var, sağlık desen hep sıkıntı. Bu şekilde yani. Hep koltuk kellede geziyorsun abi. Kelle koltukta daha doğrusu, pardon.
Tamam, çok da güzel bir yere değindin. Bizim de merak ettiğimiz konulardan bir tanesi tersanelerdeki iş güvenliği. Bu iş güvenliği ile ilgili tersanelerde bazen açıklar olduğu söyleniyor. Sence senin çalıştığın tersanede iş güvenliği yeterince iyi mi?
Vallahi iş güvenliği bizim tersanede çok iyi değil ama iyi yani. Ama hiç iş güvenliği olmayan yerler de var. Hani bizimkisi yine iyi. Çok iş kazası olmuyor. Bazen oluyor. Ama farklı yerlerde iş güvenlik en üst seviye. Orada iş kazası olma olasılığı %1 gibi bir şey. Ama benim çalıştığım yerde %50.
%50, 50-50.
Aynen, aynen, aynen.
Bayağı yüksek bir yüzde. O zaman senin çalıştığın tersaneyi sana sormayacağız.
Yok, orayı söyleyemem zaten.
<laughs> Artıları eksileri dedik. Şimdi bu genel bir merak konusu bu soracağım. Gerçi sen burada kendin ailenle birlikte kalıyorsun, değil mi?
Aynen.
Ailesiyle birlikte değil de şehir dışından tersaneye gelen, evet, tersaneye gelen, çalışmaya gelen arkadaşlara kira konusunda bayağı sıkıntı yaratıyorlar bildiğimiz kadarıyla.
Gurbete gelenlerden bahsediyorsun. Aynen, aynen. Her şeyde sıkıntı yaratıyor insanlara ya.
Peki ne gibi sıkıntılar mesela? Diyelim ki senin şahit olduğun bir şey var mı?
Yani ev bulamıyor.
Ev bulamıyor.
Yani en büyük sıkıntı o zaten. Adamın bir evi olsun. Adam zaten 7/24 işe geliyor. Şimdi Urfa'dan gelen var, Diyarbakır'dan gelen var. Zaten tersanenin %75'i hep gurbet. %25'i buralardan yani.
Peki kira bedelleri falan konusunda bir üç kağıt dönüyor mu?
Vallahi kira bedelleri biraz yüksek işte. Hani onlar bekar ve çok kişi kaldıkları için.
Mesela ne kadar yüksek?
Vallahi 1500'den başlıyor. Hani benim bildiğim.
Bunlar kişi başı mı? Bildiğim kadarıyla bir evde 10 kişi bile kalıyorlar.
Aynen. Hani
Onlar nasıl mesela bir ödeme yapıyorlar?
onları kırışıyorlar işte abi. Hani diyelim aynen.
Yani kişi başı bedel ödüyorlar mı?
Hani diyelim 2000 lira kira, 1 lira elektrik, su, mutfak, cartı, curtu falanı filanı.
Hı? Hı?
Hepsini bölüyorlar ona. Kime ne düşüyorsa onlar da o şekilde yapıyorlar benim bildiğim kadarıyla.
Hı. Peki çalışma dönemin boyunca şahit olduğun ve seni etkileyen bir iş kazası oldu mu?
Beni etkileyen, hani kendi gözümle görmedim ama hani resimlerde gördüm. Bir arkadaşımız, o da bizim meslektaşımız sayılır. Yüksekten boşluğa düşüyor ve orada vefat ediyor.
Düştü öldü.
Evet. Geçen bir ay olmuyor.
Allah rahmet eylesin.
Ben de bir iş kazası geçirdim. Hani bir ihmalden dolayı. Açılan deliğin üzerine korkuluk yapılmamış. Orası da biraz karanlıktı. Ben de yani zemine inmemle yere bir adım atmamla direkt boşluğa düştüm. Göğüs kafesimi çok güzel bir şekilde çarptım. Bugün rapor aldım. Doktorum rapor verdi. Şimdi çok şükür bir şeyim yok.
Anladım.
Ama çok dikkat edilmesi gereken bir yer yani.
Ağır iş.
Evet, çok ağır iş.
Güvenlik çok iyi olması lazım.
Aynen. Ya güvenlik ne kadar iyi olursa da olsun bir yerden bir şey geliyor.
Çünkü sonuçta çalışan insan.
Aynen öyle. Çekiç sallarken çekici düşürüyor aşağı.
Peki tersanede verilen, tersanede kazanılan para sence yeterli mi? Yani yapılan işi düşünelim. Yapılan işe karşılık bu para yetiyor mu sence? Haklı mı?
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. Hani benim şu an yevmiyem 220 lira. Günlük 220 lira alıyorum.
Günlük.
Ama yeri geliyor bir işlere gidiyorum. Hani diyorum ki nalet olsun hani. O zaman deseler ki bana kardeş sana 500 lira vereceğiz. Devam et. Hani elimde olsa etmem. Ama şu an öyle bir durum yok. Mecbur bu şekilde devam ediyoruz. Hani bu tersanecilik işi yapılacak bir iş değil. Öyle söyleyeyim ben sana.
Peki parası biraz daha iyi olsa yine yapılacak iş değil dedin.
Aynen. Çünkü sağlık.
Normalde hani sevilecek bir iş mi diye merak ediyoruz mesela.
Vallahi hani ben işimi seviyorum. Ama pis yanlarını sevmiyorum işte. Hani sabah gir, tersaneye gir. Hiçbir şey yapma. Evine git. Duşa gir. Affedersin. Vücudundan siyah su çıkıyor. Bak hiçbir şey yapma ha.
Sadece tersane bölgesinde dur.
Aynen. Sadece gir orada dolaş. Ondan sonra eve git. Farkı gör.
Şimdi bir soru daha var. O soru da şu. Denizcilikte olmadığı gibi tersanede yıpranma payı yok.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi yanlış bir konu. Yani yanlış bir şey yani.
Durum.
Evet. Çünkü bizim orada sağlığımız her gün geçtikçe kötüye gidiyor. Hani biz farkında olmasak da.
Mesela ne gibi etkiliyor insan sağlığını tersanede çalışmak?
Ya o hemen belli olmaz.
Senin gördüğün ne mesela?
Ama ilerleyen zamanlarda mesela ben sabah girerim.
Kıyafetlerimi giydiğim anda kulaklığı takarım ama bazı insanlar o gürültüde kulaklık takmıyor. Eldivensiz çalışıyorlar. Yani bir kulaklık bile, kulak tıkacı bile ileride size o kadar kötü etkenler yaratabiliyor ki yani insanlara. Yani takılması gereken bir şey ama takmıyor millet.
Çok sesli ortam.
Tabii çok sesli yani çekiç sesleri bilmem kaç desibele kadar şey yapıyormuş herhalde. Çıkabiliyormuş. Yani bu da kulağa zarar veriyor. Ve oradaki duman, toz, demir tozu. Yani biz fark etmiyoruz ama hep içimizde. Onlar zamanla bize sıkıntı yaratacak yani.
Yolsa elektrik olarak
Aynen öyle.
anladım. Peki tersane hayatın boyunca en etkilendiğin gemi projesi hangisi?
İki proje vardı. Birisi KPS 15, birisi de KPS 16. Bu Karadeniz Holding tarafından yapılan bir gemi. Hani bu gemiler ilk geldiği zaman burada kuru yük gemisiydi. Bunları biz tabi farklı işlemlerle revizyon yaptık. Ve ondan sonra bu gemilere jeneratörler koyuldu. Gemide dedim yani kocaman gemi. Hani jeneratörler koyuldu. Bunlar şimdi elektriği olmayan ülkelere elektrik sağlayabiliyor. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey.
Yani seyyar bir jeneratör şeklinde.
Evet, seyyar bir jeneratör yani.
Elektriği olmayan ülkelere, adalara.
Ülkelere, adalara verebiliyor yani.
Vay be. Güzel.
Cumhuriyetlere veriyor daha doğrusu.
Anladım. Şimdi tersanecilikle alakalı sorularım bu kadardı.
Teşekkür ederim.
İşin farklı boyutuna geçiyoruz şimdi.
Hadi geçelim.
Şimdi küfür etkisi yaratan ama küfür olmayan bir cümle.
Vallahi öyle bir şey yok. Ben şöyle söyleyeyim abi sana.
Relax olabilirsin.
Ben şöyle söyleyeyim abi sana. Her akşam yatmadan önce diyorum ki yarın sabah güne küfürsüz başlayacağım. Hani aradan bir iki saat geçiyor yani sabah oluyor. Ulan aksi giden bir şey oluyor.
Hemen
Ay senin falan filan işte. Yani küfürsüz olmuyor yani bu tip.
küfürsüz olmaz.
Olmaz.
Direkt kullanıyorum diyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Öyle
Hele bir de işler yolunda gitmedi mi ortalığın.
bir de senden bildiğim kadarıyla borç isteyen de çokmuş.
<laughs> Evet, evet.
Zengin ve fakir gülüşü arasındaki fark.
Zenginleri pek göremiyoruz.
Oğlum senden borç istediklerine göre.
Ya öyle bir zenginliğimiz yok. De var bir şeyler ama yani o kadar da zengin denilecek kadar değil. Hani onu bilmiyorum yani. Nasıl olur, nasıl biter.
Fakir nasıl güler?
Ya fakir de güler. Parası olmasına gerek yok bence.
Hayır mesela ikisi kahkaha atıyor.
Valla zengin parası olduğu için iyi güler. Fakir parası olmadığı için belki biraz daha kötü gülebilir.
Çekingen böyle.
Aynen.
Sessiz biraz daha kısık.
Aynen öyle.
Peki Ajda Pekkan araba olsaydı hangi araba olurdu?
Çok değişik bir soru oldu bu abi.
Mesela hangi araba?
Vallahi 50 yaşındaki bir araba olabilirdi yani.
Şimdi Ajda Pekkan biliyorsun ki ülkenin süperstarı.
Ve görsel güzelliği de hep bilinen.
Aynen. Modifiye yapılmış.
Evet, modifiye yapılmış. Mesela hangi arabaya olurdu?
Peki 50 yaşındaki bir araba olabilirdi ama hangi araba diyeyim? 50 yaşında hangi araba vardı?
Tamam, hangi marka model?
Honda olabilirdi yani. Herkes
Honda.
severek şey yapabilirdi.
50 yaşındaki bir Honda olabilir miydi sence?
Bilmiyorum.
Mesela sana kopya vereyim. Bu soruya işte Cadillac diyen oldu. Chevrolet 56 model Impala diyen oldu direksiz. Yeni restore edilmiş.
Vallahi sen bu soruyu bence hiç o araya katma bu
Peki. Hiç tacize uğradın mı?
tacize. Nasıl taciz? Fiziksel taciz mi? Elleme falan mı?
Yani el yordamıyla olmasa bile gözle, bakışla, sözle, herhangi bir karşı cinsten, hem cinsinden,
Çok.
hem cinsinden de çok mu?
Yani öyle taciz dediğin hani yanımdaki bayan arkadaşlara böyle bir şekil yapıyorlardı.
He, sen topluluk içerisinde bulunduğun topluluğun uğradı.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Hayır, sen kişisel olarak bir tacize uğradın mı? Mesela yakışıklı adamsın, renkli gözlüsün, araban var.
Vallahi bayanlar tarafından hani bayan bir bayan tarafından oldu yani.
Oldu.
Birkaç kere oldu evet.
Sözlü mü?
Sözlü, fiziksel <laughs> ne ararsan oldu yani.
Sözlü, fiziksel.
Tecavüze bile uğrayabiliyorduk. Bana tecavüz etti.
Peki, sence hayatta en boktan yaş aralığı hangi aralık?
Benim yaşlarım diyebilirim ya. 24-25 diyebilirim.
Neden?
Çünkü yani askerden sonra iş hayatına atılıyorsun. Hayatının sonuna kadar çalışıyorsun.
Yani herhangi bir sosyal hayat olmaması mı seni yakındırıyor?
Yani hani biraz da maddiyat sıkıntıları falan.
Sorumlulukların daha çok olması.
Tabii canım artıyor. Şimdi askerden gelmişsin, işe girmişsin, araban yok. Hadi araba alacağım, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Kazayla araba alıyorsun. Sonra diyorsun ki hadi bir de evlilik için. Zaten şu zamanda o iş hayal.
Evlenmek çok zor diyorsun.
Aynen.
Peki, bu kadar ciddi bir konunun üzerine biraz absürt bir soru olacak ama sokunca acıtan 3 harfli şey.
<laughs> Benim aklıma bir şey geliyor ama bence hani kötü niyetli düşünmeyelim.
Tamam.
Arı olabilir mi?
Arı. Doğru cevap. Son sorum. Vurmalı mı? Üflemeli mi? Basmalı mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim, hani ben kendimden örnek vererek söylüyorum. Hani ben basmayı çok severim. Hani arabamı da çok iyi basarım. Basmalıyı tercih ediyorum.
Ha, basmalı derken ne gibi bir basma arabada?
Hani arabaları yere indirdiğimiz zaman ona biz basma diyoruz. Arabayı basmak diyoruz.
Ha, sokak jargonunda böyle geçiyor.
Aynen. Ben de aynen.
Arabayı iyi basmışsın.
Bazı insanlar arabada basıyorum ben böyle.
Anladım. Aynı zamanda gaza basmak anlamında da.
Karaktersiz insanlar. Tabii yani her türlü basarım yani.
Senin araban bildiğimiz kadarıyla senin araban bayağı da basılıyor gidiyor yani bastığın zaman.
Evet evet gidiyor.
Onun için basmalı diyorsun.
Evet 125 beygir kasası hafif.
Yani 136 beygire kadar her türlü talebe açığım. 150 beygirden sonrası beni aşar.
Peki son olarak sen şu anda çalışan, arabasını almış, iş sektörüne atılmış, askerliğini yapmış bir bireysin.
İş adamı.
Gençler el emeğiyle para kazanılan işlerden uzak duruyor. Yeni nesil gençler, Z kuşağı dediğimiz.
Onlar
Onlara buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
şimdi kolay yoldan para kazanılmaz, bu bir. Hani bizim götümüzden affedersin ter çıkıyor para kazanabilmek için. Millet sokakta geziyor. Hani ben şimdi yanlış anlaşılma olmasın ama hani o paramız yok diyenlerden bahsediyorum. Adam sokakta geziyor, yok TikTok videosuydu falan filan idi, cart curt. Çalış, koy kenara, al bir şey. Yani şu zamanda kenara koymak zor ama çalışmadan hiçbir bok olmaz abi, ben sana onu söyleyeyim. Ben kendimi bildim bileli çalışıyorum. Çok şükür Allah'a. Hiçbir şeye de muhtaç değiliz. Hani her şeyimiz de var. Allah daha da iyileri nasip eder inşallah herkese. Bize de nasip etsin inşallah.
Amin kardeşim. Amin inşallah. Peki sosyal medya adreslerini paylaşmak ister misin?
Gerek yok ya fazla tanınmaya abi.
Gerek yok, plakadan ulaşabilirsiniz diyorsun.
Aynen.
<laughs> Ulaşabilirseniz plakadan ulaşabilirsiniz.
Aynen. Namı değer YGBİS diye girerseniz <laughs> beni bulabilirsiniz.
Tamam kardeşim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi güzel sohbetin için.
Vermiş olduğun cevaplar için. Eyvallah.